Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Growtopia'da ünlü world'lere gezeceğiz ve hadi başlayalım. Geldim arkadaşlar, bugün yine devam ediyoruz. Şimdi ilk önce Survey'e giriyoruz. Burası herkesin bildiği gibi bir world, yani herkesin bildiği world. İlk başta işte bakacağız. Adam işte ne yapmış? Koymuş bütün eşyalarını. Ben de o kadar pro değilim. O yüzden mesela şunun tanesi üç dört D L falan da hatırladığıma göre. Yani şu alttakilere bakalım. Bunlar daha demin değişti lan. Adam oyuna girmiş arkadaşlar. Evet, oyuna girmiş. Oyuna girmiş, değiştirmiş arkadaşlar. Hadi devam edelim. İkinci yerimize geçelim. Evet, burada işte yine güzel olan şeyleri. Mesela şunun tanesi, kırmızı olanın tanesi neredeyse bir elli otuz dört falan falan. Şu maviler de öyle işte neredeyse. Şu siyah acayip pahalı, bilmiyorum da ne olduğunu. Ne kadar pahalı olduğunu. Yani burada da işte sakız şeyleri falan. Amaçsız tohumları koymuş. Yani böyle. Mesela bakın şurada golden apple'lar var. Ya biz oyunu boş oynuyoruz, boşa. Adamlara bakın, bize bakın. Şimdi mesela burada da şey var. Arkadaşlarından geldi gelen hediyeler falan var. A- adamın arkadaşlarından gelen hediyelere bakın ya. Arkadaşımdan gelen hediyeyi göstersem yemin ediyorum ağlarsınız. Nerede o? Aha. Claire. Bir boka yaradı yok. Bir boka yaradı yok. Mal ya. Adam gelen hediyelere bakın ya. Benim arkadaştan gelen hediye ondan başka yok ya. Biraz kasıyor ya. Emre, buradan sana sesleniyorum. Bana o D L'leri istiyorum kardeşim. O D L'leri istiyorum. Lan bir tane lan ne oldu? Yine gidelim. Ah, geldik. Son noktaya. Bakın adamın world'ü göstereceğim. Sonda da benim world'ü göstereceğim. Yemin ediyorum. Şunun bir tanesini götümü satsam alamam. Götümü satsam alamam. Yani.
Bak adamın şimdi sıra geldi Wing'lerine. Oh ne güzel. Ve Da Vinci. Lan Da Vinci yeter zaten, yeter. Adamı doyurmaya yeter. iki yüz beş T L mi neydi hatırladım öyle işte. Devil bir şey vardı, adı neydi onu unuttum. Hemen şuradan. Heh. Lan bunlar ne bunlar? Yemin ediyorum sinirim bozuluyor. Sinirim. Şu an ekranı kırasım geliyor da. Hadi neyse. Şimdi geldik. Golden item. Golden itemler bildiğiniz işte Golden'a şey ayakkabılar. Pegasus, araba, güller neden koydu hiç bilmiyorum. Heh, bak herhalde bir tane kullanmışlar. Yani. Adamlar çok zengin. Deli gibi zengin. Böyle çalın, yani çalıntılardan kazandığı şeyler, yani parkurları çalmış, yapmış, kazandığı ödüllere bakın ya. Ben yapsam var ya, logoyu kazanırım. Yazık. Yazık vallahi yazık bize ya. Lan buradan o adama sesleniyorum. Şimdi bakalım. Rezara'yı. Sen de burada. Yok bir şey bir şey demiyorum ya. Şimdi adamın bakın hangi büyükleri World Game World falan filan World T. Şimdi burada bu World falan olacak. Bakın nerede? Bak, bakın adam building lan, building adamın lan building. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Bu World adamın ananı ağlamak istiyorum. Gelin bu World'e bakalım. Bakalım. Oy, oyun adamın. Sıra geldi bizim adama. Bu benim öldüğüme de gelip artı beş yapmayı unutmayınız. Ya ama işte hesabın müziğini açayım. Yes, adını sikeyim. Ben beğenmiyorum. Beğenmiyorum ve satayım. Gözlerime Sıra geldi. Bu shop yani hayatınızda görmeyeceğiniz bir shop. sekiz. Ama biraz kazık. Ama adamın o kadar vendi de var. Şuraya bakın ya. Ben olmayan yer yok. Adam var ya ama scammer. Bak buradan alacaksınız. yüz abonede bakın yüz abonede iki yüz channel artı yirmi V L. Chat, yani elli beş V L çekilişimiz var. Katılmak isteyen abone olsun. Yorumlara yaptım, beğendim, paylaştım yazın. Evet, biz gidelim. Ha bu arada V L kapatıldı. Bakalım şu an. Gördüğünüz gibi kapatıldı. Kapatıldığı için burada kimse giremiyor. İşte bu kadar. Hadi. Bay bay arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dahaki bölümümüze gelmesi için on like istiyorum. on like. on like'tan fazla istemiyorum. Hadi bay bay.